Selam, günlerden pazar, köye gidiyoruz. Bu sefer biraz geç kalktık. Kahvaltımızı ettik, markete girdim. Tatlısız olmaz dedi eşim. Tahin helvası alıyorum. Mudurnu helvasından vazgeçti bugünlerde. Buranın helvasını daha çok beğeniyor. Sağlık olsun dedim. Olsun, alalım bakalım. Zaten daha ucuz. Mudurnu helvasını en son 40 liraya almıştım. Burada 28 TL. Neyse, giderken size bol bol yol manzaraları çektim. Köpeklerimiz bizi fena halde özlemiş. Biz de onları özledik tabii ki. Bir çuval yem daha aldık. Geçen hafta aldığımız yemi silmiş süpürmüşler maşallah. Bir de samanlıkta bizi bekleyen sürpriz misafirler vardı. Zeytini fark etmiştim geçen hafta gebe olduğunu, yani bayağı da büyümüştü karnı. Doğumu da yaklaştığını anlamıştım zaten. Doğurmuş. Allah uzun ömürler versin de bu gidişle bizim orası köpek çiftliğine dönecek. Hayırlısı olsun, ne diyelim. Bu da komşumuzun köpeği Alper. Gozur gozur yatıyor orada. Tok galiba. O da bizimkilerin yemlerinden otlanıyor. Haylaz. Sobasız da olmuyor ya. Gürül gürül ne güzel de yandı.